Tövbe günahlarımıza estağfurullah. Hasan'ın askerin gülleri biter Mehdi gönlümüzden gamını atar. Şimdi biz Abdalların gözünde değil ki Muhammed Ali'den bu tarafı yani Kadir Hun'da verilen ikrar vardır. Müsahip kardeşi, ahiret kardeşi. Biz bu kavramın üzerinde halen devam etmekteyiz. Devam etmekteyiz. Şu anda da bizim Ankara Altındağ bölgesinde 60'ın üzerinde müsahipler var. Halen de olanlar da var.
Var var canım.
Halen de olanlar var. Yol kardeşliği. Yol kardeşliği çok bizim için yaşam, müsahiplik, yaşam kavramından da daha üstün. Ahiret. Ahiret. Dünyadan elini, eteğini tamamen yani eline, diline, beline sahip ol kavramı bu müsahiplikte. Eline, diline, beline sahip ol kavramı müsahiplikte. Yani bağlılık. Bağlılık. Hak Muhammed Ali'ye bağlılık. Muhammed Ali'nin verdiği ıkrarın üzerinde müsahiplerimiz devam eder. Aynı ıkrarı verirler. Hiçbir zaman içinde ondan sapmazlar. Saptıkları zaman, zerre kadar saptıkları zaman da yol düşkünlüğüne girer. Kesinlikle yola da alınmaz. Ha hatalıdır. Hata edebilir. Yani hırslanıp bir hata edebilir. Onu dede baba görür. Dede baba görür. Onu geri yola alır. Ama büyük bir düşkünlük yaparsa o yoldan dışarı çıkar. 92'yi 93'e bağlayan sene, yani 93 yılında müsahip olduk. Müsahip kardeşimle birlikte. O gün bugün devam ediyoruz. 30 sene oldu.
Ayrılamaz.
30 sene oldu. Hiçbir şekilde de ne müsahip kardeşim beni incitmiştir, ne ben müsahip kardeşimi incitmiştirim, ne müsahip bacım beni incitmiştir, ne ben müsahip bacımı incitmiştirim. Ki benim öz bacılarımdan, öz kardeşlerimden yani daha yakınlar. Bu yolda, Ali'nin Muhammed'in yolunda, Hakk'ın birliğinin altında bana öz kardeşlerimden daha yakınlar. Çünkü bu dünyada bana öz kardeşlerim lazım. Ahirette bana müsahip kardeşim lazım. Çünkü dört can bir canız. Dört can bir canız. Dört can bir can oluyoruz. Bir avuç tuz. O tuzda hak geçmeyecek. O tuzda hak geçmeyecek. Tuz hakkı. Çok önemli. Hani derler ya lokma hakkı. Tuz hakkı. Tuz hakkı çok önemli. Eğer ki bu tuzdan bir parça fazla alayım, ben ki müsahip kardeşime bir parça eksik vereyim dersen, müsahipliğin değil kabrin karadır. Kara kabrin sızlar.
O kara kabir seni sızlatır. Hani diyorlar ya kabir azabı. İşte o şekil sızlatır. Müsahip müsahibiye 3 senede 3 sefer söz hakkı vardır. Söz hakkı vardır.
Nedir onlar?
Bunlardan üçü de müsahip kardeşini denemek. Müsahip kardeşini denemek. Diyeceksin ki işte müsahip kardeşin gücü yetmiyor. Benim gücüm yetiyor. Ya da müsahip kardeşimin gücü yetiyor. Benim gücüm yetmiyor. Yani onun parası var, benim yok. Kurban keseceğiz. Yıl kurbanı keseceğiz. Müsahip kardeşim bana geliyor, diyor ki kardeşim gel bu sene kurbanımızı keselim.
Öldüreceğim.
Yolumuza, erkanımıza devam edelim. Ali'nin, Muhammed'in yolundan geri kalmayalım. Ben de diyorum ki ya kardeşim de benim param yok. Benim gücüm yetmiyor. Benim gücüm yetmiyor. Sen iyi olsun. İşte o zaman olmuyor. O zaman olmuyor.
Aynı sevimle o gibi
Dört can, dört can, bir can oldun ya. Dört can, bir can. Ha bu sene müsahip kardeşimin parası varsa, benim param yoksa seneye benim olur, müsahip kardeşime ben giderim. Kardeşlik bağı burada. Müsahip kardeşine gidip halini hatırını sormazsan, halini hatırını sormazsan bu müsahipli müsahipli değildir. En azından telefon açıyorum, canlı görüntü yapıyorum. Durumunuz nasıl, sağlığınız nasıl? Onlar bana sorar, ben onlara sorarım. 30 senedir bu devam eder. Bazı müsahipler de var. İşte ben müsahipliyim diyorlar. Ben müsahipliyim diyorlar. Ben ikrar verdim diyorlar. Dedenin babanın diyor işte huzuruna gittik. Biz müsahip olduk diyorlar. Ben de bazen soruyorum nasıl müsahip oldunuz falan diyorum.
uşakları söylesin.
Evet. Diyor ki ya işte dede geldi bize ele bağ pençesi vurdu. Biz müsahiplik. Müsahiplik öyle olunmaz. Müsahipliğin erkanı vardır. Yolu vardır, sürüye vardır. Dedenin babanın cemaatin huzuruna çıkmak vardır. Kardeşimle müsahip olacağız. Ben çok ağır hastaydım. Çok ağır hastaydım. Bir deri bir kemiktim. Bir deri bir kemik. Yani doktoru bana yaşama şansı da vermiyorlardı. Müsahip kardeşim geldi. Dedi ki bu sene müsahip olalım. Tamam olalım. Aynı gün sabah rahmetli annemle babam bizim elimize kurban parasını verdi. Dışarıda kar yağıyor. Cemler devam ediyordu. 11. aydı. Cemler devam ediyordu. Sabah benim bir gömlekte kurbana saldırar. O da o zaman bir gömlekle kurbanı aldık geldik. Aynı gece sargıya girdik. Aynı gece sargıya girdik. Ali'nin Muhammed'e, Muhammed'in Ali'ye verdiği ikrarı dedenin babanın huzurunda verdik. Ki biz müsahip olduk. Biz müsahip olduk. Ha bize sordular. Dediler ki ey talip, demirden leblebi yiyemezsin. Ateşten gömlek giyemezsin. Kıldan ince, kılıçtan keskin sen bu yolu güdemezsin.
Var git dediler. Kovdular. Biz tekrar içeri aldılar. Tekrar içeri aldı, tekrar girdik. Gene bize sordular. Niye geldiniz? Biz Allah'ın yolu üzerinde, Hakk'ın buyruğu üzerine Muhammed'in Ali'ye, Ali'nin Muhammed'e verdiği ikrarı vermeye geldik. Ey talep! Demirden leblebi yiyemezsin. Ateşten gömlek giyemezsin. Kıldan ince, kılıçtan keskin sen bu yolu güdemezsin. Var git dediler. Ha, üçüncüye geldik. Üçüncüye geldik. Tekrar sordular. Ey talep, demirden leblebi yiyebilir misin? Ateşten gömlek giyebilir misin? Kıldan işte ince, kılıçtan keskin sen bu yolu güder misin? Eyvallah. Bu kapı eyvallah kapısıdır. Eğer ki eyvallah demiyorsan sen bu yolu güdemezsin. Ateşten gömleği giyemezsin, demirden leblebiyi de yiyemezsin. Bu kapı eyvallah kapısı. Eğer ki eyvallah demiyorsan ne ceme girebilirsin, ne müsahip olabilirsin, ne de bu yolu güdebilirsin. Burası eyvallah kapısı. Ha, bizim dedelerimiz, bizim babalarımız hepsi müsahipliydi. Benim dedemin babası dahil müsahipliydi. Müsahipli, ıkrarlıydı. Ikrarlıydı. Müsahipli misin? Değilsin. Seni ceme almazlardı. Taraatlı olaraktan görürlerdi. Yani müsahipli olmayanı taraatlı olaraktan görürlerdi. Ceme almazlardı. Neden? Git arayı, ayağın çorabını bul derlerdi. Çorabının tekini bul. Yani anlamı git müsahip kardeşini bul. Ha, müsahip olmadan önce şimdiki gençlerimiz oturuyorlar, konuşuyorlar, sohbet yapıyorlar. Bacı kardeş bir araya geliyorlar. Yani bir sene, iki sene bazıları bilirler mi, bilmezler mi? Biz ona yağlıklaşma deniyoruz diyoruz. Yağlıklaşma. Bu yolda yağlıklaşma diyoruz. Bazıları da söz diyor. Söz diyor. Deneme sürecine giriyor. Bir sene, iki sene sonra müsahip olurlarsa oluyorlar. Olmazlarsa da ayrılıyorlar. Oğlum müsahipli. Gelinim, oğlum, kızım müsahipli. Oğlum askere gitti geldi. Gelinim 6-7 bir senelik evli miydi? Bir senelik ya vardı yok evliydi. Gelinimle oğlum da müsahipli. Kızım müsahipli. Türkmen kökenliyiz. Türkmen abdalıyız biz. Türkmen abdalıyız.
Aslımız Horasan. Bizimkiler de göçmüş, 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 gelmiş Eskişehir'e yerleşmişler. Eskişehir'den Ankara'ya yerleşmişler. Halen ki bizde ıhrarsız yola girilmez. Ki Ali el Murtaza nasıl ki Hazreti Fatma anamızdan nikah kıyıp da ıhrara girdiyse, ceme alındıysa, yani görünür alemde ıhrar verip ceme girdiyse bizde ıhrar çok önemli.
Yani deniyor ya, şehirde müsahipliği yürütmek zordur. Çok sık duyuyoruz biz bunu. Sizce zor mu?
Hayır, hiç de zor değil. Biz Ankara Altındağ'ın, benim babam dedem Ankara Altındağ Yeni Doğan Cemal Bey'in mahallesinden Aktaş'ın temelini atanlar. Temelini atanlar. Hatta ki benim dedem, annemin amcası Veli adı Veli, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilçe başkanıydı. Biz gece kondularda yaptık. Halen de gece kondularda yapıyoruz. Halen de gece kondularda yapıyoruz. Biz hiç kesintisiz cemlerimizi yaparız. Cemlerimizi yaparız. Kesintisiz cemlerimize devam ediyoruz. Müsahipliğe devam ediyoruz. Ihrarımıza devam ediyoruz. Yolumuza, birliğimize devam ediyoruz. Yani bundan dönüşümüz yok. Hizmetleri biz bile göremedik.
Ne bileyim ben. Ben bir sahip olalı 29 yıldır.
Evet.
Bayram yani kardeşimle hesaplıyız. <coughs> Ali'nin, Muhammed'in, yani bunların bana kurmuş olduğu hani yoldan gidiyoruz. Benim kendi öz ve öz kardeşimden daha üstün. O benim şefaat kardeşim. Gayret kardeşim. Kardeş kim? En mühim olan bir sahip kardeşim. Darda kaldığımızda benim başıma iş geldiği zaman o koşar gelir. Onun bir başı darda kaldığı zaman ben ona hani ailem ve çoluğum, çocuğum hepimiz dahi birlikte hani koşarız. Ali'nin, Muhammed'in kurduğu yol, ki İmam Hüseyin'in, İmam Hasan'ın kurduğu yol, onlardan kim kopar? Kim kopar? İmkansız tabii.
Öneriyorsun yani kesinlikle müsahip olunmalı diyor.
Evet. Söylüyorum tabii çoluğuma, çocuğuma <coughs> anlatıyorum. Aman yavrum, şeysi, İkrarsız gitme. Hani arasatta kalırsınız. Ben bunu hani söylüyorum çocuklarıma, anlatıyorum. İşte artık bilmiyorum ama bu sene ama önümüzdeki sene benim <laughs> işte en küçük oğlum işte sahip ve olacaklar.
Müsahip olmadan önce zaten insan bir boşluk içindeki bir şey. Müsahip olunca ne olduğunu biliyorsun, insan olduğunu anlıyorsun.
Hı hı.
Dünyaya nasıl, neden geldiğini anlıyorsun. Her şeyin bir anlamını anlıyorsun.
Evet. Topluma bir çağrın olur mu müsahip olmaları konusunda?
Onlar onun kendi tercihi de yani adamlar dediğim gibi işte iyice sinirleşiyorlar. Şimdi bazı bizim içimizde de var. Adamlar yaz boyunca tatile gidiyor. Görülecek kurbanlar kesilecek, Cem geliyor. Hadi Cem yapalım. Para yok. Ulan diyorum bir sene tatil yaptınız. Niye diyorum görülmeye gelince para yok, her şeye var da, zevke sefaya var da ona niye para yok? Allah uzayda yaşasan insan aynıdır. İçinde ne varsa o.
Evet.
Adam içinden geldiğince yaşıyor. Ne şehri mahanalıyor. Biz dairede Erkan Altı yapıyorduk. Ne demek şehir? Kim ne diyebilecek? Orası benim kendi evim.
Evet.
İsterse saray olsun, sarayda yaparım. İsterse ki barakada yaparım ben. Kim ne diyebilir bana?
Yani
Cumhurbaşkanının yanında bile yaparım. Kim ne diyebilir bana? O benim inancım. Şimdi her gün olmasa telefonla konuşuyor, gidiyor, geliyor. Bir de hastalandı.
evet.
Zaten sürekli gittik geldik. Bir arabanın sigortası yoktu, gidemedik. Allah yukarıda biliyor.
Hı hı.
Ama onlar bize geliyor, biz onlara geliyor. Çok şükür.
Peki neler yapıyorsunuz bir araya geldiğinizde mesela? Yani hani deniliyor ya müsahipler hayatı paylaşır. Siz neyi nasıl paylaşıyorsunuz?
İşte paylaşıyor. Acımızı, tatlımızı paylaşıyor. Daha ne paylaşacak?
Yani
Gönül gözünden görecek. Ben onun gönlüne giremem, kurban oldum. O görecek, gönlünden içine girecek.
İşten gelecek yani.
Değil mi?
İşte.
Onu gönlünden görecek. Gönül gözü olacak. İçten gel.
müsahiplik yaşanır yani öyle mi?
Yaşanır, görülür. Yaşamayan adam göremez.
Evet.
Adamlar da dışarıda düğün yapıyor sancak.
Günü günü hata etmektir işimiz tövbe günahlarımıza estağfurullah Muhammed Ali'ye bağlı.
Erkan at olduğunda gelir görürsün.
Oo.